Süper haberlerim var aşkım. Baban arabasını çarptı. Baban artık yok. Sonunda.
Şizofren mi oldun? Babam beş saniye önce bana mesaj attı.
Ne? Ama haberlerde gördüm. Hadi anlaşma yapalım. Eğer gerçekten yaşıyorsa sana bir Lamborghini alacağım.
Oha, gerçekten mi? Anlaştık aşkım. Bu haberler ne diyor peder, açıkla. Gerçekten öbür tarafa gittin mi? Wow!
Evet, şu an oradayım. Yeni arabamla biraz hız yapayım diyordum. Ve sonra kaza yaptım.
Bekle. Eğer öyleyse bana nasıl mesaj atıyorsun lan?
Yakalandım.
Neden böyle bir şaka yaptın lan?
Dinle evlat. Onu yapmamın bir sebebi var. Çünkü kız arkadaşın bir para avcısı. Ve bunu kanıtlamak için böyle bir şey yaptım. Sadece ben gerçekten gitmişim gibi davran.
Alo. Mesajlarıma cevap ver.
Sakin ol, sadece tuvalete gittim. Peki neden süper haberlerim var aşkım yazdın? Neden bunu kutluyoruz? Babam gittiği için neden bu kadar mutlu oldun?
Hadi ama. Baban çok zengindi. Biz de şimdi onun parasını yiyeceğiz.
Biz
Evet. Ben senin kız arkadaşınım. Benle bütün paranı paylaşmak zorundasın.
hala kız arkadaşım olduğunu mu sanıyorsun? Her şey bitti.